Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P E S oynayacağız ama bugün sizlerle arkadaşlar challenge gibi bir şey yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir sıfır kolektif günü bir kadrom. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yani en yüksek yapabileceğim kolektif gücü yapacağız. Ve bu yaptığım kadroyla da oynayacağım. O zaman hadi başlayalım. Ee, Levo'yu aldım. Bruno Fernandes'i buraya aldım. Oyuncu rolleri, oyuncu rolleri göbek. Göbek yapacağız. Başka alabileceğimiz bir oyuncu Marquinhos'u şuraya alacağım. Da buraya alacağım. Mbappe'yi buraya. Kanat yok mu burada ya? Bura pardon. Nereye? Buraya koydum yanlışlıkla. Forvet yine. Kanatla oynatmıyorum ben nedense. Bir saniye diziliş değiştireceğim. Diziliş. Benim en sevdiğim diziliş üç iki üç iki. Hemen Marquinhos'u şu tarafa alacağım. Demek. Mbappe'yi bu tarafa almak istiyorum. Kanatla oynatacağım Mbappe'yi yani. Başka kime koyabiliriz? Yanlış aldım. Buraya olur mu? Olur. Alalım bunu da buraya. Evet yani arkadaşlar anlayacağınız bunu da yedeğe koyacağım. Güzel bir ee, böyle güzel güzel dizilişlerimizi yapacağım. Eee Chiesa'yı yedeğe koyalım. Hmm, başka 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 De Bruyne'yi alalım yere. Hmm, Maxim'i yedeğe alalım.
Benzema burada oynuyor muydu? Burada oynamıyor. Şimdi güzel bir kadro kurmaya çalışıyorum. Neymar'ı buraya alayım. Neymar'ı buraya aldım. Hmm, başka türlü oynuyor mu diye merak ediyorum şu an bazı oyuncular. Yani anlayacağınız arkadaşlar. Ee, bir dakika. Rice'ı şuraya alalım. Yani arkadaşlar böyle güzel kadrolarınızı kurup yani güzel güzel oynatmak istiyorsanız böyle sıra sıra koymanız lazım. Başka başka bence Olivier Giroud'u da yedeğe alalım. Kolektif gücümüz iki bin yüz elli altı oldu. Ansu Fati'yi de buraya alalım. Ee, başka yapabileceğimiz bir Gabriel Jesus'u yedeğe alalım. Ben buraya koydum. Coman yedekte mi oynasın? Coman yedekte oynasın. Daha çok boşumuz var. Sommer alacağım. Başka koyabileceğimiz bir oyuncu. Süper. Hemen bir tane daha oyuncu arıyorum şuraya. Başka kimi koyabiliriz arkadaşlar? Yani o kadar yer arıyorum. Neymar'ı şuraya bir al abi. Ee, lan lan lan. Dur. Başka koyabileceğimiz bir şey yok. Ne koyabiliriz? yedi yüz kırk sekiz oluyor, koyalım.
Başka yapabileceğimiz oyuncu yeri bir saniye. Neymar'ı buraya aldık ya. Maxim gel buraya. Normalde bunu yedek oynatsak kaç olur? Düş, gel buraya zaman. Daha boş yedeğimiz var bir sürü tane. Tamam. Şimdi Goretzka'yı almak istiyorum. sekiz yüz yirmi iki oldu, güzel. Salah sekiz yüz seksen. Başka koyabileceğimiz Lizarazu'yu alabiliriz. O da güzel bir oyuncu. Lizarazu dokuz yüz otuz dört oldu. Ee, Eder Militao alsak mı? seksen dokuz oldu, alalım. Başka yedeklerle şimdi yapacak, karşılanacak bir oyuncu arıyorum. Şöyle bir şey yapsam. Ansu Fati'yi buraya alsam. Gabriel'i buraya alsam düşüyor. Gabriel yedek oynasın. Gabriel Jesus. Video sizce sarıyor mu? Yorumlara yazın. Bayağı video bence sarıyor. Kolektif gücü arttırma şeyi. Göbeğe kimi koyabiliriz acaba ya? Göbeğe koyabileceğim oyuncu çok yok. Şunu koyabilirim. Bunun ismi neydi? Musiala. Musiala'yı koyabilirim. Başka koyabileceğim oyuncu Goretzka var. Leon Goretzka. Başka başka şu an ee, göbek göbek. Ha. De Bruyne. iki bin dokuz yüz doksan üç oldu. Çok güzel. Yedeklere bir daha bakacağım. Şimdi bir dakika. Ne koyabiliriz şu an? Hakan Çalhanoğlu olabilir miydi? Yedekleri düşüyor ama çok düşürmüyor gibi ama düşürüyor gibi.
Hakan Çalhanoğlu full mü? Bir dakika. Full gibi değil gibi. Değil. La, full mu? Full değil. Güzel. otuz bir oldu, güzel. Hakan Çalhanoğlu full dedik. Takım oyun tarzını şöyle ev otomatik dağıt. Hakan Çalhanoğlu'nu da takıma koyabiliriz bence diye düşünüyorum. Hiçbir yerde olamadık. Ben Lizaruz'un yerini alıyorum abi hemen. Hakan Çalhanoğlu'nu. Takım en azından daha bir çabalı olsun diye. Başka da bir şey yok. Ee, şöyle bir güzel. Yedeklerimiz bayağı iyi. Ee, şöyle bir şey yapsam. Bir saniye. Benzema buraya gelse. Gabriel'i buraya alsam. Benzema buraya gelse. Ee, ee, Hakan Çalhanoğlu'nu oraya koymuştuk. Ee, başka başka başka. No. Dur. Hı, Roberto Firmino. Çok iyi. Çok iyi. Yine kolektif gücümüz arttı. Başka da yapacak bir şey var mı? Şu an bakıyorum. Jack Grealish'i alabilir miyiz? Jack Grealish. Yok. Ama Nuno Mendes'i aldım. Aslında İlkay'ı alabiliriz. İlkay Gündoğan. İlkay'ı kimin yerine koyacağız? Eder Militao'nun yerini aldım. Ve bence zaten çok çok yüksekte yapmaya, çok aşırı yapmaya da gerek yok. Zaten çok yüksek oyuncularım yok. Ee, neyse o zaman deneme olarak sizden bekliyorum. Yani başka diyeceğim bir şey yok herhalde. Zaten bunun ikinci partı gelsin yorumlara yazın. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.